Ben şimdi görevimi söylemek istemiyorum da ama kısacası yirmi sene Silahlı Kuvvetler, yirmi sene de yakın başbakanlıkta görev yaptım. Şunu bilin ki yayınlayın o zaman. on kere üç ağır zehirlendim. üç kere kurşunlandım. beş kere de trafik süsü verilerek öldürmeye kalktım. Yani yaşamam mucize, ölümden döndüm. Şunu söylüyorum. Geçmişim sosyal demokrat bir adam ben ama. Sapına kadar. Fakir bir ailenin çocuğuyum. on altı yaşında asker okulda Heybeliada'da ilk defa ayakkabı gördüm. Çorap gördüm, iç çamaşırı gördüm. Daima mazlum milletimin, vatanımın yanında durdum. Bunun kefaletini çok ağır ödedim. Bunun Türkiye'nin ve mazlum ülkelerin buraya düşmesi başta İsrail'dir. NATO'da kaldım senelerce. Napoli South karargahında. Adam Napoli şeyde NATO'da değil, NATO'nun patronu İsrail. Dünya sermayesinin yüzde doksan beşini kontrol eden bir güç. Ben bu güce, tabii neden? Fakirliğin, mazlumluğun bir de barili olmam, limanları gezmem. Avrupa'nın kuzeyini, güneyini geziyoruz. Afrika'nın kuzeyini geziyoruz. Cebeli Tarık'tan giriyorum. O Avrupa'yı görüyorum. Sene altmış. altmış sene önce. Her yer yeşillik, parklar. Gece kondu arıyorum. Ne gece kondusu? Hırpani kadın erkek arıyorum. Hepsi filinta gibi. Geçiyoruz Cebeli Tarık'tan giriyoruz. Fas, Cezayir, Tunus, Libya, Mısır. Aynı bizim gibi. Aynı bizim gibi garip. Bir zeytine muhtaç. Sonuç olarak size bir tarihim ben. Bu vatan için dünya istihbarat tarihinde eşi ve çocukları elinden alınan tek adamım oğlum.
Nasıl oldu efendim?
Ah çocuğum. Derin devletin içinde girmişler, ayrı bir devlettir. Ben elli iki kiloya düşmüş yaşayan bir ölümüm. Yapayalnızım, kimse yanıma gelemiyor. Bu ülkede de tarih yazmışım, Kıbrıs Harekatı dahil. Milletvekilini de reddetmen tek adamım. Dünyanın en şerefsiz adamıyım yalan söylüyorsam. Kim reddeder? Reddettim. Beni kimse satın alamaz. O mazlum halkım. Çünkü o anneciğim gibi sonra bir şiirini okuyayım da kapatayım işi. Hep anacığım artık yaşlandım.
Sağ helal olsun emici.
seksene dayandı yaşım. Şimdi seksen ikiyim. seksene dayandı yaşım. Bu dünyada senden başka bir dost bulamadım bu.